Hold up.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle beraber logo nasıl yapılır onu öğreteceğim. Yine geliyoruz arkadaşlar. İlk öncelikle ben şunu hemen şöyle buraya, buraları beş yüze beş yüz olacak şekilde açıyoruz. Yani benim tercihim beş yüze beş yüz ve bunlar Opera yanıt vermiyor. Her neyse. Açtıktan sonra hemen şey silgi aracını, sizde silgi aracı, buna sağ klik yapıp sihirli silgi aracı deyip kaldırıyoruz. Ee, şimdi C T R L R'ye basıyoruz ve buradan e, sekizden fark etmez tutun ve şöyle tam iki boşluk var burada, öyle ayarlıyorum ben. Bunda da iki buçuk olacak. Şu an yani iyi. Hı. Bu taraftan da aynı şekilde şöyle e, şöyle yapalım. üç, bir, iki, üç aynen. Ee, niye öyle saydım bilmiyorum. Öyle öyle mi üç oluyor? Ama çok büyük oluyor o zaman. Ee, dümdüz arıyorum şu anda. Her neyse. Tam ne yaptım ben? Heh. Allah. Şunu hemen e, özel renk diyelim. Beyaz yap. Beyaz olmaz, beyaz olmaz. Ya kırmızı. Şu orta noktalar daha belli olsun diye. Tabi siz bunu istediğiniz renk yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken e, üstüne abanmak birkaç kere. Sonra buradan istediğiniz rengi, istediğiniz şeyi seçebilirsiniz. Her neyse, e, tam ortasına bir tane daha böyle ve yandan aha, e, ortaya bir tane daha öyle getiriyoruz. Sekiz buçuk galiba tam ortası. Gelsene oğlum. Bunda da sekiz buçukta aynen tam ortaya bulduk. Şimdi e, sizde kement aracı olan şeye tıklayıp çokgen kement aracı diyoruz ve ilk yapmamız gereken e, rastgele bir şey çizmek şöyle.
Yani hemen şu, şu şekilde rastgele bir şey çizeyim. Sonra bunu en tepeden yaptığınız şekilde birleştirin ve fırça aracıyla boyamaya başlayın. Tabi bunu e, ben çizimsiz olarak gösteriyorum. Defteri çizip de yapabilirsiniz. Seçimi kaldırdıktan sonra C T R L J'ye basıp ve C T R L T'ye basıp e, yatay çevir diyoruz. Sonra bunları e, aynı şekilde getiriyoruz ve kaydediyoruz. <clears throat> Şimdi ben hemen şuradan farklı şeyler çıkartmaya devam edeyim. Nasıl yaptığınız önemli değil. E, sadece şu orta çizgiyi geçmeyin. O yeterli ve gider misin? Evet, şöyle. Şimdi kaydettikten sonra bir dakika. Şöyle şöyle yapalım. Evet, C T R L Shift N yaparak yeni bir katman oluşturuyoruz. Tamam diyoruz. Ve C T R L T T diyor. Kafayı yedim. Yine C T R L J, C T R L T. Tabii ben bir dakika. Niye böyle oldu? Çünkü yanlış şey yapmışız. C T R L J, C T R L T yapıp e, yatay çeviriyoruz. Ve e, hemen şöyle eşit bir şekilde getiriyoruz. Uyguluyoruz ve gördüğünüz gibi logomuz yavaş yavaş çıkmaya başladı. Bunu e, bu videoyu niye çekiyorum diye sorarsanız dünden beri yaklaşık yirmi yirmi beş tane istek geldi. Tasarım dünyasından. Bu arada grubumuza katılın. Ben burayı niye böyle çizdim? <clears throat> Grubumuza katılın, herhangi bir şart yok. Direkt onaylıyoruz zaten. Ve ben şu fırça aracını bir daha alayım. Şunun boyutunu düşürün, düşürün diyorum, düşürün. C T R L J, C T R L T ve yatay çevir. E, sonra üst üste getirin bunları. Şimdi yapacağımız şey şöyle bir şey olacak. E, hop. Ben genelde şöyle yapıyorum. Heh. Hep aynı şeyi yapıyoruz ama farklı şekiller çıkartıyoruz ortaya. Ama şunu e, eşit oluyor zaten böyle yapınca C T R L T. Ben size önerim olsun, hep sağ tarafa yapın. Şunu tam ortaya getireyim. Evet, hep sağ tarafa diyorum. Hep sol tarafa yapın. Yani şuraya yapın. Bir dakika, şuraya da şöyle bir şey çizelim. Hemen tamam.
C T R L J, C T R L T, yatay çevir ve üst üste getirin. Uygula. Kaydettik gördüğünüz gibi. Ee, başka ne çizelim? Şuraya şöyle bir şey çizelim. Tamam. Hep tersini seçtim. Her neyse. <clears throat> C T R L J, C T R L T, yatay çevir. Unutmayacağımız tek şey zaten hep aynı şeyi yapıyoruz. C T R L J, C T R L T. Bu arada boyutlarını yine söyleyeyim. beş yüze beş yüz. Şuradan hemen bir tane daha şöyle bir şey çizeceğim. Hop. Şöyle boyayalım. Ve C T R L J, C T R L T, yatay çevir ve asıl önemli olan şey hepsini üst üste getirin, yoksa şöyle şeyler, yamukluklar çıkabiliyor. Tamam, uygula. Ee, şimdi yapmanız gereken kafanıza göre şu boş kalan yerlere şöyle şeyler çizmek. Abartmaya gerek yok. Hemen şöyle bunu da boyayalım. Bir de bunun defter çizimi var. Ee, ben deftere çizdikten sonra bilgisayara atınca size onu da gösteririm. Yani isterseniz. Bakın her yerden oturması lazım ve oturdu. Uygula. Son bir şey daha şöyle şuraya yapmak istiyorum. Bunda dikkatli olmak da önemli yani. Kaydırdınız mı? Silersiniz asıl da ama silmesi birazcık sorun olabilir. Ee, hemen aynı şeyi yine yapıyorum. C T R L J, C T R L T, ee, yatay çevir. Her yerden oturdum. Bakıyorum oturdu ve uyguluyorum. Şimdi ise e, mesela ben buna ne, ne isim vereyim? Bir tane arkadaşımız istediydi. Ona atarım ben bunu. Hem öğrenmiş oldunuz beyler. Yani ya başlayacağım ama keyfine. Böyle çiziliyor logo. Yani çok zor bir şey değil. Tek yapmanız gereken yeniye basıyorsunuz. Buraları beş yüze beş yüz yapıyorsunuz.
Ve gördüğünüz gibi açılıyor. Silgi aracında olan silginizi sağ klik yapıp sil, silgi aracı diyorsunuz ve kaldırıyorsunuz arka planı. Sonra kement aracını çokgen kement aracı yapıyorsunuz ve çiziyorsunuz. Tabi şunu unutmayın, C T R L R'ye basarak şuradan şeyleri çıkartıp kendinize bir e, belirleyin ne yapacağınızı, nerelere ekleyeceğinizi. Yoksa artık o e, ölür. Bu niye böyle oldu? Her neyse. Şunu indir. Yani şunu yaptıktan sonrası kolay. Rastgele çizeceksiniz. C T R L J, C T R L R falan diye diye yapacaksınız. E, logo çizimi bu kadardı arkadaşlar. E, kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı ve en önemlisi olan yorumlarınızı, yani görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.